Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Önümüzdeki hafta için meleklerden almamız gereken mesajlar nelerdir ve burçları neler bekliyor? Böyle bir açılım yapacağız. Bakalım önümüzdeki haftanın ana konuları neler olabilir? Bunu tam böyle haftalık açılım gibi düşünmenizi istemem. Bu daha çok hani meleklerden tavsiye mesajları aldığımız meleklerden, ruhsal rehberlerden ve burç kartları seçtiğimiz bir açılım olacak. Bakalım. Başlangıçlar görünüyor önümüzdeki hafta. Ve maskeler ortadan kalkıyor. Maske takan kişiler, bu kalbinizdeki kişi de olabilir. Çevrenizdeki insanlar da olabilir. Hatta maskenin altından sizi gizli gizli gözlemleyen birileri de olabilir. Bunlar kalkıyor. Yani bu maskeler kalkıyor. Ve bir geçiş dönemindesiniz. Bu geçiş dönemine uyumlanıyorsunuz. Buradaki bu parlak kapıdan dolayı da hayatınızın daha iyi bir dönemine geçtiğiniz bir geçiş dönemi ve siz önümüzdeki hafta bu döneme uyumlanmaya başlıyorsunuz. Hayatı geldiği gibi deneyimliyorsunuz. Biraz daha böyle sakin enerjilerde, akışta kalabildiğiniz bir hafta. Kalbinizde acı hissediyorsanız bu acının dönüştüğü bir hafta oluyor. Sizde bu acıyı dönüştürecek güç var. Ve hayatınızda denge kuruyorsunuz. Hayatınızda denge kurduğunuz bir hafta. Çelişkili ve dengesiz davranan insanları da gözden geçiriyorsunuz. Ve kök kız, reddedilen benlik dedi. <clears throat> Bütün gölge yanlarınızla, bütün benliklerinizle kendinizi kabul ediyor musunuz acaba? Bunu bir düşünmek gerekiyor sanki önümüzdeki hafta. Bütün gölge benliklerini, ki herkesin gölge benliği vardır içinde.
Onu bastırmak yerine önce onu kabullenmek, sonra onu iyileşmeye açmak gerekir. Bu gölge benlikler de genelde içsel çocuktan dolayı gelir. Yaralı bir içsel çocuktan dolayı gölge benlikler farklı konularda oluşabilir. İşte bu reddedilen benlik kartı diyor ki önümüzdeki hafta için özellikle gölge benliğinle temas kurabilirsin. Onu kabul edip iyileştirmeye açabilirsin. Bu senin de yolunu açacaktır diyor. İlham ve cesaretle dolusunuz. Eğer kalbinizde bir kişi varsa onun için de dinliyorsanız o da bu ilham ve cesaretten faydalanıyor. Sizler daha böyle umut dolusunuz yeni haftada. Ama bu söylediğim konulara da dikkat etmek tabii ki iyi olacaktır. Daha hareketli hissedebilirsiniz kendinizi. Enerjiniz düştüyse eğer ki son zamanda yeniden yükselebilir. Ve derinlere inmek için meditasyon. Bakın burada da reddedilen benlik. Bu konuda, yani bu gölge benliğin şifalanmasında derinlere inmek için mesela içsel çocuk nereden yaralı? Bunu bilebilmek için meditasyon yapmayı tavsiye ediyor sizlere kartlar. Ve ateşin sihri yine burada da aslında burada da benzer. Ateş elementi yükseliyor olabilir. Ateşin sihri. Aynı zamanda da ruhunuzun ısındığını hissedebilirsiniz. Gerçekten daha keyif dolu, enerji dolu bir hafta yaşayabilirsiniz. Güzel haberler de alabilirsiniz. Dönüşüm ve değişim sizleri bekliyor. Bu aşk hayatınızda da bir dönüşüm değişim olabilir. Bakın buradaki kediler. Dönüşmekte olan birisi sizi mutlu edebilir. Bu kalbinizdeki kişi olabilir. Sizler de dönüşüp değişiyorsunuz. Ve hayal edin ve öngörün dedi. Hayal etmekten vazgeçmeyin. Hayallerinizin gerçek olma ihtimali gayet de var. Lütfen sizler kendinizi umutsuzluğa kaptırmayın. Dünyada çok umutsuz vakalar oluyor olabilir. Çok canımız sıkılıyor olabilir ama dünyayı değiştirmeden önce insan kendisini değiştirmeli. O yüzden siz umutsuzluğa kapılmayın. Evet ve şimdi de buradan alalım. Bakalım ruhsal rehberlerin mesajları ne olur?
Vazgeçme dedi bakın. Doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur. Bunu bazı kişilere karşı yapmanız gerekiyor olabilir. Mesela iş hayatında olabilir, aileden birileri olabilir. Ama siz bir şeyin doğru olduğuna inanıyorsanız o şeyden vazgeçmeyin lütfen. O şeyin arkasında durun. Önümüzdeki hafta için. Ve baş rahibe kartı, manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin dedi. Sizler de başka insanlara yol gösterebilecek ilahi bilgilere sahipsiniz. Bu güce sahipsiniz. Bu yüzden siz de yeni bir şeylere başlayabilirsiniz. Rehberlik verebilirsiniz belki. Bilgilerinizi diğer insanlarla paylaşabilirsiniz. İçsel bilgelik dedi Athena kartı. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Evet. Belki bazılarınız bir başlangıç yapmak istiyor, adım atmak istiyor. Sizlerin ne yapmanız gerektiğinizi bildiğinizden bahsetti. O içsel bilgelik sizin içinizde var. Ve genel olarak da sizin içinizde bir bilgelik var. O bilgelikten şüphe etmeyin. O bilgeliğe güvenin. Ve acele etmeyin dedi. <clears throat> Acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşmekte. Bu mükemmel zamanlama aşk hayatı içinde olabilir. Özellikle ruhsal aşk yolcuları kavuşmak için mükemmel zamanlama gerekli. Yani o ilahi zamanlamanın gerçekleşmesi gerekli. Ve bunun için acele etmeye, telaş yapmaya, hızlandırmaya niye hala kavuşmadık, niye hala iletişim yok gibi endişelenmeye gerek yok. Hem böyle bir mesaj hem de genel olarak hayatınızda bir şeyler için acele etmenin en azından önümüzdeki hafta için çok da doğru olmadığını söylüyor kartlar. Peki. Şimdi önce toparlayalım. Burç kartlarına geçeceğiz. Ve Koç burçlarıyla başlıyorum. Önümüzdeki hafta için Koç burçlarına mesaj ne olurdu?
Bakalım. Kış dedi. Kış. Bir bitiş, yeniden şarj olma ve tefekkür. Bırakmanız gereken ve bitirmeniz gerekenler var. Bu bir arkadaşlık da olabilir. Artık size hizmet etmeyen bir ilişki de olabilir. Mesela karmik bir ilişkiniz varsa sevgili koç burçları, onun bitmesi gerekiyor olabilir. Bir işi bitirmeniz gerekiyor olabilir. Çok fazla uzayan bir iş olabilir. Artık onu tamamlamanız gerekiyor olabilir. Ve tefekkürde kalmak, tefekkür etmek, daha böyle kendi halinde kalmak. Bu sizi yeniden şarj edecektir. Boğa burçları, yükselen güneş, güneş yükselen ve ay burcunuzu ve eğer kalbinizde birisi varsa onu da biliyorsanız eğer güneş yükselen ay burcunu dinlemenizi öneririm. Boğa burcu için kart. Tohumlar dedi. Yeni fikirler, umut, açık fikirlilik. Evet, daha açık fikirli olduğunuz, ilham aldığınız, yeni fikirlerle dolduğunuz ve umutlu hissettiğiniz bir zaman oluyor önümüzdeki hafta sizler için boğa burçları. İçinize umut doluyor. Eğer bir süredir umutsuzsanız içinize umut doluyor. Ve aklınıza yeni fikirler gelebilir. Bu her alanda olabilir. Kariyerde olabilir, aşk hayatı da olabilir. Genel olarak yeni fikirler sizlere geliyor. İlham alıyor olabilirsiniz. Ve oldukça açık fikirli, sabit bir enerjiden ziyade daha açık fikirli olduğunuz bir zaman. İkizler Burcu. Sulama kabı dedi. Yardım istemek ve yükleri paylaşmak. Omuzlarınızda çok fazla yük olabilir. Bu yükleri paylaşmaya davet ediliyorsunuz. Yardım istemekten lütfen çekinmeyin sevgili İkizler Burcu. Yardım istemek sizin yüklerinizi hafifletecek ve yardım istemekten utanılacak bir şey yok. Sizler yardım istemeye ve yüklerinizi çevrenizdekilerle paylaşmaya davet ediliyorsunuz. Yengeç Burcu. Yengece de boğaya çıkan kart çıktı. Tohumlar kartı. Yeni fikirler, umut ve açık fikirlilik dedi. Sizlerin de aklına sevgili yengeç burçları yeni fikirler geliyor. Daha umutlu hissediyorsunuz. Daha açık fikirli, daha böyle hatta özgürlükçü de düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Hayatınızda daha böyle açık fikirli yaşadığınız, daha Özgürce yaşadığınız bir dönem olacak olabilir. Sizi kısıtlayan engellerden de yavaş yavaş kurtulabilirsiniz. Ve sizler daha umutlu hissediyorsunuz önümüzdeki hafta. Aslan burçları, sevgili aslanlar, bakalım. Aslana da tohum kartı geldi. <laughs> Bu tohum kartı, evet, bir sürü burç demek ki bu konularda bir şeyler yaşıyor. Sevgili aslan burçları, yeni fikirler aldınız, umutlu hissettiğiniz, daha açık fikirli olduğunuz bir zaman dilimi yaşıyorsunuz. Hatta şöyle bir yorum da yapabilirim. Sizler bazı şeylerin tohumlarını ektiyseniz artık bu tohumların yeşerdiğini görmeye başlıyorsunuz. O yüzden umutsuz olmayın. Umutlu olun. Bu hayatınızın herhangi bir döneminde, herhangi bir konusunda olabilir. Aşk da olabilir, kariyerde olabilir. Sizler emek vermişsiniz ve bu emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Lütfen umutsuz olmayın sevgili aslanlar. Ve bakalım başaklara. Başak'ta kart kendini attı. Yapraklar dedi. Yapraklar kartı. Yenilenme, canlanma ve ilerleme. Bir süredir böyle üzerinizde tabiri caizse bir ölü toprağı falan varsa, yani öyle hissediyorsanız artık yenilenme ve ilerleme dönemindesiniz. Canlanma dönemindesiniz. Daha böyle enerjik hissettiğiniz bir dönem oluyor önümüzdeki hafta. Terazi burçları. Yürüyüş asası dedi. Destek ve cesaretlendirme. Desteklendiğiniz, cesaretlendiğiniz ve aynı zamanda da korunduğunuz bir enerjisiniz sevgili terazi burçları. Sistem de sizi destekliyor. Eğer cesaret edemediğiniz konular varsa cesaretlendiriyor. Yani artık o cesareti içinizde buluyorsunuz. Ve sizler bir yolculuktasınız, bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bu gerçekten gerçek anlamda yolculuk da olabilir, bir yola gitmek de olabilir ama ruhsal bir yolculukta yeni bir bilince varmak da olabilir. Korkmayın. Evren size, sistem sizi destekliyor. Akrep burçları.
Fesleğen kartı geldi akrep burçlarına. Refah, şans, aşk dedi. Evet sevgili akrep burçları, önümüzdeki hafta refahın, şansın, aşkın sizlerle olduğu bir hafta oluyor. Kendinizi daha aşık hissedebilirsiniz. Kalbinizdeki aşkın daha da güçlendiğini hissedebilirsiniz. Kendinizi şanslı hissedebilirsiniz. Şanslı olayları hayatınıza çekebilirsiniz. Ve daha böyle refah içinde olacağınız, bu enerjiyi hissedeceğiniz bir hafta oluyor. Yay burcu. Bakalım sevgili yaylar. Sis dedi. Belirsizlik ve kaybolmuş hissetmek. Yani bu enerjide hissediyor olabilirsiniz. Bunun etkileri önümüzdeki haftaya da biraz yansıyacak olabilir. Ama bu enerjiyi dağıtmak yine sizlerin elinde. Bazı şeylerin cevabını alamamış olabilirsiniz. Veya beklediğiniz cevabı alamamış olabilirsiniz. Kafanız karışık hissediyor olabilirsiniz sevgili yay burçları. Biraz böyle bu hafta da biraz beklemeniz gerekebilir almak istediğiniz cevaplar için. Oğlak Burcu. Bakalım Oğlak Burcu. Tomurcuklar kartı geldi. Yeni başlangıçlar ve büyüyüp gelişme. Evet, sizler yeni başlangıçlar yaptınız. Hayatınızda da yeni başlangıçlar gördüğünüz, ruhsal olarak da büyüyüp geliştiğiniz bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Ektiğiniz tohumların tomurcuklandığını, büyümeye başladığını da görebilirsiniz. Emeklerinizin boşa gitmediğini fark ediyorsunuz. Kova burcu. Lavanta kartı Kova burcuna. Sükunet, nezaket ve öz bakım. Evet, böyle öz değerinizi, öz sevginizi yükseltecek, öz bakım yaptığınız, kendinizle ilgilendiğiniz, sessizlikte kaldığınız, sessizlikten beslendiğiniz ve diğer insanlardan da takdir ve nezaket gördüğünüz bir hafta oluyor. Sizler de başkalarına karşı nezaket gösterebilirsiniz. Aranızın iyi olmadığı birileri varsa bu hafta onlara daha çok nezaket göstererek yaklaşabilirsiniz. Bu da size katlanarak dönecektir sevgili Kova burçları. Ve daha böyle sessiz bir, sakin bir hafta oluyor. Ve Balık burcu.
Ağaç gövdesi Balık burcuna geldi. İstikrar, sadakat ve güvenilirlik. Belki bir süredir hayatınızda bu üçlüyü çok fazla arıyordunuz ama artık önümüzdeki haftadan itibaren hayatınıza bir istikrar geliyor. Diğer insanlardan da ister arkadaşlık olsun, ister kalbinizdeki kişi için dinliyor olun. O sadakati görüyorsunuz nihayet. Veya zaten bir süredir görüyorduysanız daha çok hissediyorsunuz. Ve güven problemleriniz varsa özellikle artık güvenmeye başlıyorsunuz. Bu güven problemlerini aşmaya başlıyorsunuz önümüzdeki hafta. Evet, burç kartları da bu şekilde geldi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.